Oldu mu? Evet, günaydın. Yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Şu anda sabah uykuluyum. Başlıktan da anlaşılacağı üzere bir hukuk bürosunda yaz stajı yapıyorum ve böyle küçük küçük videolar çekiyorum zaten hayatımda da anı olsun diye. Sonra dedim ki kendi kendime neden bugünümü bir vloglamıyorum? Stajyerler olarak U şeklinde oturuyoruz ve çekmek hem zor oluyor, utanıyorum, hem de insanları rahatsız etmek istemiyorum. Ama yapabildiğim kadarını çekeceğim. Size de neler yaptığımı göstermek istiyorum. Sabahları normalde kahvaltımı evde yapmaya özen gösteriyorum. Bazı zamanlar poğaça alıp ofiste yapıyorum. Ofise gidiyorum. Kahvaltı yapamadım çünkü sabah erken kalktığım için bazen kahvaltıya vakit kalmıyor. Fırından <laughs> poğaça alacağım.
Sen zeytin açmam mı?
Poğaça. Öğlen poğaçası.
Ben de zeytin geldi.
Niye almadın? Sana dedim poğaça diye.
Of değil yalnız.
<laughs> Ofise gidiyorum, çay kahveyle başlıyorum. Akşama kadar uykumu açmaya <laughs> çalışıyorum. Sabah uyanma konusunda bir tık sıkıntılıyım.
Arkadaşlar selam. Bugün hiç uykumu alamamışım. Şu an fark ediyorum. Yolda baygınlık geçirecektim uykusuzluktan. <laughs> Yani kendime bir şey değiştirecek olsam uyandığımda hayatı sorgulama modumun değişmesini isterdim.
Bazı günler gerçekten çok yoğun oluyor. Bazı günlerde yoğun olmuyor. Kendim araştırmalarımı yapıyorum.
Arkadaşlar şu anda arkadaşlarımla konuşuyorum. Ben bir dilekçe yazıyorum. İşimize dönelim yoksa İstanbul Barosu'ndan linç yemek istemiyorum.
İş yaparken kendimi çekeyim. İş Metroya gideceğim. Metrodan metrobüse bineceğim. Uzun bir yolculuğum var. Telefonla devam edeceğiz bundan sonra. Umarım güzel çıkar videolar. Asla kamera kalitesinde olmuyor ama en azından girişi kamerayla yapmak istedim ki böyle gözünüze güzel gelsin. Umarım güzel bir vlog olur. Görüşmek üzere ofiste.
Bugün hava yağışlı gösteriyor. Video çekeceğim zamanlar yağmur yağmasını hiç sevmiyorum. Yanımda şemsiye. Yanımda şemsiye taşıyorum falan ya.
Don't you think so? Don't you think I'm cool?
Sabahları öyle bir sıcak oluyor ki herhalde iyice nem çökmüş oluyor. Su içinde kalıyorsunuz iş yerine giderken. Sonra klimalı ortama giriyorsunuz. Bütün dengeniz şaşıyor. Birinci <laughs> olumsuz düşünce. Koronadan korunacağım derken nefessizlikten öleceğim diye çok korkuyorum. Çünkü öyle bir sıcak ki bütün yüzüm böyle su içinde kalıyor. Sivilce sebeplerinden birisi de o da olabilir. Çünkü uzun zamandır maske takmıyorduk.
Şimdi tekrar maskeye geçiş yaptım. Çünkü aşırı kalabalık yani sabahları. Neyse arkadaşlar, sabah olumsuzlukları bu şekildeydi. Genelde işten çıkıyorum. Eve gidiyorum, yemek yapıyorum, yemek yiyorum ve direkt uyuyorum hiçbir şey yapmadan. Onun için hafta sonu biraz çalışmaya adadım. Aynen bir iki saat çalıştım sadece. Böyle değişik bir rutin yani. Umarım sesim geliyordur şu an. Ben normal hep geç kalanları kınayan bir insanım. Sonra bu ara hani insanları beklememek için ciddi saat falan beklediğimi hatırlıyorum arkadaşlarımı. Galiba beynimde erken gitme olayını resetledim. Mesela sınavlarıma, okula hep bu sene yani geç kalıyorum. Akışa bırakmayı öğreniyorum. Az önce çektiğim videoyu izledim yolda yürürken ve gülme tuttu. Saçma sapan konuşmuş. Benim şöyle bir kafam var bu arada. Uyku kafası diye bir şey <laughs> bir şey olur ya. Uykuluyken e, çok saçma şeyler söylüyorum. Rüyada konuşmak gibi ama değil. Günaydın. Hı, günaydın. Bir şey diyeceğim. Ama böyle çok korktuğum bir şey başıma geldi. Çünkü patronumuzla karşılaştım. Ve bugün en son isteyeceğim şey <laughs> geç kalmama sebebini açıklayabilirim ama özel bir mevzu ve açıklamak isteyeceğimi sanmıyorum. Geldik. Acil kahve yardımı. Acil. Günaydın. Of ne kadar sıcak.
Günaydın, hoş geldin Gökçe.
Hoş buldum. Günaydın Demet abla.
Günaydın tatlışkom, ne haber?
İyilik, senden ne haber? Ofiste bir gün vlog yapacağım.
Ne yapacaksın?
Ofiste bir günümü çekeceğim.
Allah Allah.
Bunu koyacağım.
Dost sütleri kaldırın.
<laughs> Arkadaşlarım gördü yani şu kahve makinesi. Koskoca dost sütümü kullanıyor. Alpro bekler.
O zaman e, Burak e, burada farklı Pınar süt alsın madem.
Sen online sanmam.
Kardeş süt kaç para?
Ay tatlım benim ya.
Kameralar oynama Fatma abla.
Çok özledim.
Sen var ya.
Sen git banyoda kalsın bizimle.
Sen yat kalk bana dua et. Çünkü
Buraların kanalıma konulması sizi rahatsız etmez.
Seni çok seviyorum. Ya.
Çalıştın mı? Aa, çok iyi bir geçti. Ay inanmıyorum. Fatma abla bize yumruk atarken
Ne zaman gözüne yumruk attım? Hain. Hain. Ben burada röportaj
Vur vur.
Ben kahvemi alıyorum.
Hain. Seni vallahi
Bilgisayarın işiniz var mı?
Var, toplantım var şimdi.
aldırırım.
Ondan sonra
Ben kahvemi yaptım, ineyim mi iki dakika?
Tamam. Bugün herhalde herkesin toplantısı var.
Var mı arkadaşım benim?
Takım giymiş herkes.
koy.
Bilgisayarım yok şu an. O yüzden sadece ya Helin'e yardım edeceğim ya da Borçlar kitabından bir şeyler okuyacağım. Ve kahvemi içeceğim.
Şurada bir yerde oturuyoruz. Ben çok rahat olmuyor konuşmak. Beni çekip arkadaşlar. Kanalıma hoş geldi.
Yayınlayacak mısın? Ona göre konuşacağım.
Şimdi istersen yayınlarım. Ee, burada bana yaşamı güzelleştirdiğin için teşekkür ederim.
Evet, sen de benim.
<laughs> Yani birbirimizi övelim. <laughs>
Süt şekilleri kılan şöyle bir kahveyle başlıyorum.
Aynen. Biz kahve içiyoruz şöyle.
Evet.
Şu an kimse olmadığı için rahat konuşuyoruz.
Onun haricinde bir çevirimiz var şöyle.
Gelin çeviri yapıp çalışıyor. Yasal stajyer kendisi.
Umarım yakında barikada.
<laughs> Hep sene sonra. Böyle devam edeceğiz şimdi. Ses gitmesin. Almanya'da aylık dokuz yüz otuz dört euroya ihtiyacı var öğrencilerin biliyor musun?
Ne?
dokuz yüz otuz dört euro neler yapılıyor orada?
Hı hı.
Düşünün, dört yüz euro falan yani.
Bir tane onu verelim.
Şimdi Helin'le birlikte mola bitmeden aşağı iniyoruz. Let's go.
Artık kamerayı çevir bence.
Evet.
Şimdi yüz beşten çekiyorlar.
Tipime bak.
Benim de gerçekten.
Ben de sadece Avrupa'da ne, ne olarak çalışabilirim onu araştırıyorum. <laughs> Almanya'da çalışmak, dil okulu, staj, bunları araştırıyorum. İş yaptı ama.
Evet, sonunda.
<laughs> İki güne gittiğim için kimse bana iş vermiyor.
<laughs> Samet'e döndü diyeceğim. Samet'i bekle.
Harbiden.
Bir de şey ya.
O kadar fazla sigara koktu ki burayı terk etmeye karar verdim.
Evet, koku zehirlenmesi yaşayacağız.
Gerçekten herkesten daha çok içiyor gibiyiz. Üstümüze sindiği için.
But we take it slow. sixty on the freeway, only so much.
Fatma elleri. YouTube kanalım var biliyorsun değil mi?
Takip et beni şeyini, abone ol, olayım, oldur beni.
Hemen abone oldum.
Ben YouTube'a çok girerim. Şeylerini öyle üretiyorsun sen maşallah.
Hı? <laughs> Günü daha bitirdik. Sesim umarım duyuluyordu. Asansörde gün değerlendirmesi yaparız. Helin gün değerlendirmesi yap bize.
İstediğin gibi evet, gün değerlendirmek isterim.
Nasıl geçti günümüz?
Resmen ölüyorum. Yorgunum.
Sen çok yoruldun. Bugün benim önce işim yoktu. Normalde geçen haftalarda aşırı işim oluyordu. Bu hafta durduk.
Evet, son iki gün kala iş vermiyorlar.
Aynen. İşim yok.
<laughs>
Sonra neyse ki bir iş aldım. Bu üç gün beni kitler diye düşünüyorum.
Yarın özellikle oyalanması gerekecek.
Aynen. Aynen. Yarın çünkü yayın yok.
Çünkü ben <laughs>
Neyden?
şuradan.
Helin'den özel istek. Umarım şu an sesim duyuluyordur. Zorlu'ya geldim ve Başak'la buluşacağız. Şaka mı ya?
Hiç vazgeçmeyin. Çok güzel.
Ya her şey o kadar pahalı ki sinirlerim çok bozuldu. Arkadaşlar biz Başakçı'na bu kendisi kameralardan çekiniyor. Kimse karar veremedik de.
Arby's'i mi yiyelim, Carl's Junior mı yorumlara yazın. Ben böyle utanırsam <laughs> çekemeyiz Başak.
Destek oluyor.
Sarışığı var ama kendini saklıyor. Arkadaşlar selam, biz Arby's'ten hamburgerimizi ve patatesimizi ve kolamızı aldık, menümüzü. Şimdi hemen piyasa yoklaması yapacağız. Az önce iki seçenek arasında kaldık. Carl's Junior'la Arby's arasında kaldık. Ellerim de burada, şöyle hemen eleştiri modumu açtım. Carl's Junior aşırı pahalanmış. Niye böyle olmuş anlamadık. Hani butik hamburgercilerin pahalılığında. Fiyatları gördüğümüzde Başak şey dedi. Ne demiştik?
Pahalılığına göre şaşırıyorduk ya şimdi. Hani şu an normal fiyatlar böyle olmuş.
Aynen.
Sen aldığını söyle. Aldığın yemeğin menüsünü falan alayım.
Ha. Ben Arby's'ten ne aldım? Hemen söylüyorum. Deluxe menü aldım. Turşusuz. Deneyeceğiz ve size yorumlayacağım.
Gurme tavuk menüsü aldım falan ama normale göre biraz değişik bir şey.
Ha, değil. Seninki daha güzel gözüküyor.
Evet.
Bu arada ee, parfüm denedim. Az önce size çektim. O sıralarda Başak yok. Sonra gidecektik.
Şevval Şahin yukarı çıkıyor. Şevval Şahin yukarı çıkıyor.
Oh, arkadaşlar Şevval Şahin'i gördüm.
Gördün mü?
Ben kişisel veri ihlali. Nasıl tanıdım? Ben asla tanımazdım.
Fiziği çok güzeldi. Benim ilk önce dikkatimi o çekti, sonra tipini tanıdım.
Ben hala daha parfüm kokluyorum.
Bu arada sıcaklığı mesela bak on dakika önce çıktı ama sıcaklığı iyi.
Benimki soğuk aşkım. Benim etim soğuk.
Benim için
Gelirseniz Başak'ın seçiminden yiyin. Benimkinden yemeyin.
Evet, yemek hakkındaki düşüncelerini alalım.
Sonradan güzelleşti sosu, böyle hoşuma gitti. İlk yediğimde kuruydu. Sıradaki soru.
Evet, next question.
İsterdik seni şöyle güzel bir restorana götüreyim. Çünkü biz iki de, bizim ilk buluş, <laughs> buluşmada tavuk pilavcıya gitmiştik. Uzun zamandır bu anı bekliyorduk. Şimdi ben mikrofona yakın olmak için böyle <laughs> konuşuyorum. Ben buluşmak isteyip isteyip bir türlü denk getiremedik. Geçen kütüphanede karşılaştık. Başka okullarda okumak biraz sıkıntı oluyor. Hem sınav takvimimiz farklı hem sebepler.
Hayat, hukuk, hukuk fakültesi hayatı zorluyor falan.
Aynen. Aynen.
<laughs> Linç geliyormuş bize.
<laughs>
Ya istediğiniz şeyleri aşağıya yazın lütfen.
Aynen. Lütfen yazın.
<laughs>
Mesela bu arada az önceki ankette Carl's Junior mı demiştiniz yoksa <laughs> biz tercih ettik ya yani. Anket koyayım.
Bu arada mutluyuz yani. Sadece.
Şöyle dursaydım.
Evet ha, baksana çok güzel duruyor.
Çok güzel başladı.
Ne oluyor şimdi? Harika, yemek nasıl?
Biz kapıyoruz. Kendinize iyi bakın. <laughs> Elimdeki parfüm.
Güzel bak, bunu tavsiye ediyorum.
Başak da Versace Eros.
Eros, Eros.
Şimdi eve geldim, saat on buçuğa geliyor. Uyuyacağım. <laughs> Yapacağım tek şey uyumak. Da genelde eve geliyorum. Dinleniyorum, yemek yapıyorum, yemek yiyorum. Belki bir bölüm dizi izliyorum, uyuyorum. Yani genel rutinim böyle. Arada bir spontane arkadaşlarımla plan yaptığımızda da onu uyuyoruz. Bugün de böyle spontane Başak'la bir plan yapmıştık. Güzel oldu. Bir video çekmiştik ama onların hiçbirini kaydetmemiş telefonum. Bin tane parfüm denedik ve en sonunda cidden <laughs> bütün koku hücrelerimi kaybettiğimi düşünüyorum. Koku alamıyorum. Büyük ihtimalle yürüyen bir parfüm şişesi olarak İstanbul'da gezmişimdir bugün.
Günaydın. Dün vlogu kapatmak istemedim. Hem çok uykuluydum hem de fark ettim ki konuşmak istediğim şeyler var ama enerjim yok. O yüzden sabaha bekledim. Aslında şu anda çok enerjim olduğunu söylenemez. Birincisi, mezuniyet fotoğraflarımın çoğunuz Instagram'dan görmüş olabilirsiniz. Mezun olmadım ama mezuniyet törenine katılmak için yeterli kredim var. Arkadaşlarımla birlikte mezuniyet törenine katılmak istedim. Erasmus'tan dolayı okulum uzadığı için mezuniyetim seneye bu arada. O yüzden de yaz stajı yapıyorum. Kısaca bir giriş yapmak gerekirse. Bahsetmek istediğim diğer bir konu, ofiste genel olarak hangi işler yapılıyor? Banka, finans, şirketler, ticaret hukukuna dair her şeyi görebileceğin sözleşmeler, K V K K, enerji hukuku, sermaye piyasası. Aynen, genel olarak böyle bir ofis. Ben ne yapıyordum genelde? Sözleşme revize, dava dilekçesi yazdım, risk tespit raporu hazırlama, araştırma yapmanız istenebilir, sunum yapabilirsiniz, bilgi notu oluşturabilirsiniz, çeviri yapıyorsunuz, çeviri düzenlemesi yapıyorsunuz vesaire gibi işte kafanızda oluşabilecek sözleşmelere, ticaret hukukuna dair ufak şeyler de olsa bayağı bir şey öğreniyorsunuz. Aklıma ilk gelenler bunlardı ve ilk iki buçuk hafta gerçekten çok fazla şey öğrendiğimi düşünüyorum. Çok yoğun ama son haftalarda doğal olarak işler yarım kalmasın diye iş vermiyorlar yani. Onları da anlayabiliyorum. Ben tekrardan bugün ofise gidiyorum. Son iki günüm kaldı. Videomu izlediğiniz için, bir günüme eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu dönemim boş olacağı için, benim Erasmus'tan dolayı ilk dönemim boş. Bir sürü sohbetli vlog çekmek istiyorum ama umarım bunu başarabilirim. Şimdi o zaman kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.